Bu ülkede çalışma yaşamında kamusal sorumlulukların yerine getirilmemesinden kaynaklı ölmek istemiyoruz. Biz ekmeğimizi kazanırken, onurlu bir şekilde kazanırken sevdiklerimize hayatımızla güzel geçirmeyi miras bırakmak istiyoruz. Biz onlara başka bir miras bırakmak istemiyoruz. Hepimiz emeğimizle kazanıyoruz. Emeğimizle birlikte yaşamak istiyoruz. Ölümümüzün arkasından sevdiklerimiz gelip buraya ağıt yakmasın, slogan atmasın istiyoruz. Bizim esas derdimiz budur. Bu dosyada iş, işverene, işverenin vekillerine komik cezalar verildi. Bugün başka unsurların, başka olasılıkların tartışılmaması gerekiyordu. Başka patlamalar, başka ölümler yaşanmasın diye.
Biz bitti demedikçe bu dava bitmez. Katliamın hesabı er geç sorulacak.